Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere ister hafta sonu kahvaltılarına, ister et, balık ya da tavuk yanına çok ama çok lezzetli bir patates tarifi yapıyorum. Tavada peynirli ve baharatlı baby patates. Öncelikle patatesleri haşlıyorum ve sonra kabuklarını soyuyorum. Tavaya üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koyup kızdırdıktan sonra soyduğum patatesleri ilave ediyorum. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ee, kesinlikle daha lezzetli olacaktır. Ben tereyağının kokusunu pek sevmediğim için kullanmadım. Şimdi patatesler yağla karıştı. Tuz ve baharatlarını ilave ediyorum. Patatesleri bir on dakika kadar güzelce bu yağın içerisinde kavurduktan sonra küçük küçük doğradığım taze yeşil soğanları da ilave edip şöyle bir yağda tekrar çeviriyoruz. Ve şimdi de rendelemiş olduğum kaşarı ilave ediyorum. Karıştırıp kapağını kapatıyorum. Kaşar şöyle güzelce eriyene kadar, e, yine kısık ateşte pişiriyorum. Ve patatesimiz mis gibi oldu bile.
Üzerine maydanoz ve biraz da susam ilave ediyorum ve işte servise hazır. Şimdiden yapıp deneyenler için afiyet olsun diyorum. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.